Bu güzellik anlatılmaz. Definecilerin burada kazmış olduğu yapı. Rıza abi geliyor mu için abi?
Gir ya gel.
Geliyoruz.
Ne?
Rıza buradan gidiyoruz işte Rıza abi gel. Buradan mağaraya girdik. Evet. Buradaki mağara. Şu güzellik her şeye değer. Şimdi
Yaklaşık olarak 2 saniyede İnce Hanım'la kazdık burayı.
evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burası defineciler tarafından yaklaşık 40 metreye yakın kazılmış olan bir yer. Böyle bir azim olamaz. Aynı şekilde buradaki tünel diğer tarafa doğru gidiyor. Evet, buradaki tünel neticesinde evet abi burası göçük oluşmuş, orada çökmüşler. Yani bunun içinde adam kalmış bile olabilir. Yani gerçekten güvendikleri ağaç bu. Burada bu şekilde kazı yapmak gerçekten büyük cesaret. Ve burada sizlere definecilerin nasıl bir emek, nasıl bir çaba harcadığını gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Burada derin kuyular ve vadiler kazmışlar. Şimdi buradaki kalıntılara, mağaralara baktığımız kadarıyla buralarda eskiden yaşam varmış. Şuradaki boru şeklini görüyorsunuz. Burası bir kaleyi andırıyor. Kale gibi bir yer. Eskiden kalma bir şehir. Şimdi burada ilerliyorum. Bakın. Şimdi burada karşımıza ne çıkacak? Her şey çıkabilir burada. Dikkatli olmamız lazım. Tehlikeli yerler. Gerçekten büyük bir azimle kazılmış. Yani büyük bir çabayla burasını kazmak böyle kolay bir şey değil. Burada kazma murç izlerini görebiliyorsunuz. Burası uçurum. Buradan yürümüşler.